KPSS'ye hazırlananlar bu habere dikkat. Haberim46.com'un eğitim editörü Mustafa Kaplan, yaklaşan KPSS öncesinde memur olmaya hazırlanan adaylara önemli uyarılarda bulundu.
Geçmişte milyonları memur yapan, gelecekte ise 2016'da KPSS sınavıyla yüz binleri memur yapacak olan sınav yaklaşmaktadır. Yaklaşan bu KPSS sınavında KPSS ruhuyla hareket edip derslerimizi, konularımızı en kısa sürede bitirerek arkasını 3-4 farklı kaynaktan soru bankası, arkasına denemeler çözerek bu sınavdan başarılı olacağınıza inanıyorum. Her yıl Temmuz'un ilk haftası yapılan KPSS bu sene 22 Mayıs'ta yapılacak. Başvurular ise 17 Mart'ta başlayıp 31 Mart'ta sona erecektir. Özellikle başvuru tarihlerini geçirmemek oldukça önemlidir. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Öğretmen adayları için 24 Temmuz'da yapılacak ÖABT sınavı çok çok önemlidir. Öğrencilerimizin bunu ihmal etmemesi gerekir. Ayrıca 22 Mayıs'a kadar biraz genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimlerine ağırlık vererek 22 Mayıs'tan sonra oraya %100 zaman ayıracak vakit olduğu için ders çalışmaları daha sağlıklı olacağını düşünüyorum.
Sınava bir bütün olarak çalışılması gerektiğini vurgulayan Kaplan, her ders önemli. KPSS adayları her dersi bir bütün olarak görmeli ve çalışmalarını da buna göre yapmalıdır dedi.
KPSS bir bütündür. Özellikle genel kültür, genel yetenek dersinde tarih, coğrafya, matematik, Türkçe, vatandaşlık dersini kesinlikle hiçbir tanesini ihmal etmeyerek, hepsini bütün olarak düşünerek çalışmamız gerekir.
2014 KPSS'de tarih sorularının zor olması adayları yanıltmasın ifadelerini kullanan Kaplan, görüyoruz ki adaylarımız tarih dersine çok yoğunlaşıyor. Fakat diğer dersleri ihmal etmeyelim. Çünkü her ders önemli dedi.
2014 KPSS'de tarih sorularının zor çıkması öğrencileri tarihe odaklamış durumda. Ancak bu yanılgı olabilir. Çünkü her sorunun getirisi aynıdır. Burada matematikte, Türkçe'de, coğrafyada, vatandaşlıkta çok önemlidir. Hepsini bütün olarak çalışalım.
Kaplan, ön lisans mezunlarına da seslenerek sınava hazırlanmak için yeterince vaktimiz var, moralimizi yüksek tutalım dedi.
Ortaöğretim ve ön lisans sınavını da kesinlikle, kesinlikle ihmal etmeyelim. Çünkü ortaöğretim ve ön lisans sınavı 2016 yılında 22 ve 23 Ekim'de yapılacaktır.
Alımların büyük bir kısmı sağlık, merkezi yerleştirmelerde ve teknik sınıfta ön lisanstan orta öğretimden ciddi şekilde alım yapılmaktadır. Bunun yanında PTT memurlukları, adli katiplik, infaz koruma memurlukları da yine ön lisans alımlarıyla büyük oranda gerçekleşmektedir. Öğrencilerimizde merkezi atamada ortak alımlardan birazcık az alım olması bir miktar ders çalışma hevesini düşürmekte. Ama kesinlikle teknik sınıf, sağlık sınıfı, mülakatlı alımlar, adli katiplik özellikle alındığı için bu moralimizi bizim bozmasın. Şimdiden hemen lise ön lisans sınavına hazırlanmak için kolları sıvayalım. 2016'da sınava girecek bütün KPSS adaylarına yürekten başarılar diliyorum.
Kahramanmaraş'ın haber portalı. Haberim46.com.